Herkese merhaba, ben Doğa, yeni bir gündem videosuyla birlikteyiz. Gündemde her zaman olduğu gibi Marvel Comics'ten ve MCU'dan başlayacağız. MCU'nun gündemi de aslında geçen hafta az çok belli, Deadpool fragmanı ama başka haberler daha var. Beni Deadpool fragmanı kadar en az, daha fazla hatta heyecanlandıran bir fragman daha geldi. Ondan da bahsedeceğiz, konuşacağız. Dolayısıyla önce bir Deadpool fragmanından başlayalım. Çok yapıldı. Yani bloglar yazıldı, videolar yapıldı. Dolayısıyla fragmanın incelemesi detaylı olarak girmeyeceğim. Ama elbette fragmandan geçeceğim üzerinden. Benim ilgimi çeken, dikkatimi çeken noktaları, ben de merak uyandıran noktalara değineceğim daha çok fragmanda. Deadpool'un 3. filminin ismi Deadpool ve Wolverine olarak biliniyor artık. Bu filmle de birlikte X-Men'in MCU'ya dahil olacağını zaten biliyorduk baştan beri. Fakat benim için fragmanda sürpriz TVA oldu. Sonra düşündüm, çok mantıklı yazılmış bir senaryo olduğunu anladım. Şöyle ki TVA'yı zaman çizgileri birleştirmek için kullanmaları çok akıllıca geldi bana. Hiçbir şekilde sorgulayamayız ne alaka diye. Çünkü zaman çizgileri üzerinde bir otorite bu organizasyon. Dolayısıyla düşünülmüş bir senaryo bence geliyor. Genelde ben MCU filmlerine son dönemde özellikle tembel senaryo düşünülmemiş, ne versek yerler artık deyip duruyorlar diye isyan ediyorum. Deadpool da çok güzel, çok güçlü bir, kalabalık bir izleyici kitlesine sahip. İsteseler derlerdi yani, ulan ne versek yerler artık diye. Üçüncü film bu. Bir de Wolverine var, o hiçbir şey yapmazsa izlenir derlerdi ama düşünmüşler senaryo yazarken, kafa yormuşlar bence. Öyle bir enerji aldım ben fragmanda. Özellikle TVA'nin kullanılması. Loki dizisindeki sükseyi göz önünde bulundurmuşlar. Oraya eklemişler. Çok akıllıca bir yöntem olmuş. Wade Wilson'ın bir pasta üflediği sahne görüyoruz. Burada bir dilek tuttuğu aşikar. Sonra pat diye TVA ajanları kapısına geliyor. Belli ki film biraz Wade Wilson'ın dileğiyle şekillenecek. Yani filmdeki olaylar. Süper kahramanlıktan emekli olmuş ama hep içinde bir ukde kalmış demek ki. Böyle bir şey mi diledi artık? Ne diledi? Onu birlikte göreceğiz. Paradoksu farklı kullanmışlar. Daha ön planda hikayede kullanmışlar çizgi romana göre. O ilgi çekici. İyi ya da kötü demiyorum. Bakalım nasıl işlenecek göreceğiz. Bir TVA ajanı gibi görünüyor. Mobius'tan sonra Paradoks'u TVA ajanı olarak göreceğiz. Çizgi romanda sadece bir sayıda belirmiş bir TVA yargıçıydı kendisi. Burada ajan olmuş ve film boyunca aktif rol alacak belli ki. Dolayısıyla Paradoks'u birazcık daha ön plana almış film çizgi romana göre. Yine fragmanda anlaşılan o ki TVA Deadpool'u bir kahraman, birazcık böyle bir kurtarıcı olarak görüyor. Herhangi bir tehlike olarak görmüyor. Kendi taraflarına çekmeye çalışıyorlar gibi görünüyor. Bu nokta itibariyle esas bende merak uyandıran neden fragmanın ilerleyen sahnelerinde TVA ile dövüşüyor. O kısma kafam basmadı ama merak uyandırdı. Büyük ihtimalle Deadpool bir saçmalık yapacak ve TVA'nin yöntemleriyle değil kendi yöntemleriyle yapmaya çalışacak. TVA ile onu durdurmaya çalışacak. Zaten filmden önce MCU'nun tweet'i Deadpool öyle bir saçmalık yapacak ki ortalık karışacak minvalinde bir şeydi. Herhalde TVA'nin de kafasını arttıracak gibi gözüküyor. Fragmanın bir noktasında çöl ortamındaki orası kuvvetle muhtemel Void. Loki dizisinde orayı yeşillik gördük ama bütün Void yeşillik, çimenlik olacak diye bir kaide yok. Büyük ihtimalle orası Void. Void'de bir konvoy görüyoruz. Konvoyun ön tarafında da süzülerek giden bir araç görüyoruz. Filmin set fotoğrafları, sızan set fotoğraflarından birinde o aracı yakından görme imkanımız oldu. Fantastic Dörtlü'nün aracı olduğunu anladık. Dolayısıyla film sadece X-Men'i değil, Fantastic Dörtlü'yü de MCU'ya taşıyan film olacak. Deadpool'un birileriyle çatıştığı bir ortamda yine sanırım Void'de güzel bir gönderme var. Fox'un X-Men'ine logosu Fox'un yıkılmış, dökülmüş şekilde gözüküyor. Fakat X duruyor. Yani Fox gitti, X-Men duruyor şeklinde bir gönderme yapmışlar. Güzel bir arka plan olmuş. Yine Pyro karakterini görmek benim için şaşırtıcı oldu. Çünkü bir hafta önce daha oyuncu ben Pyro'yu oynamak isterim demişti. Meğerse oynamış çakal, bizi yiyormuş. Gizlilik sözleşmesi anlaşması olduğu için bu oyuncuların herhalde öyle bir ancak o kadarını diyebildi. Kıyafetinde eldiveni Kaptan Amerika'nın bu Thanos'la dövüştüğü sahnede sıktığı eldivene benzetilmiş. Eğer oysa bir zaman çizgisinde bir Kaptan Amerika'nın ölmüş olabileceği, Pyro'nun da ondan almış olabileceği şeklinde yorumlar var. Fragman galiba Doctor Doom'u da haber veriyor. Sonunda Deadpool'un yerde yattığı sahnede ekranın sol tarafında bir çizgi roman görüyoruz. O çizgi roman Secret Wars'un 5. sayısı ve orada Doctor Doom'un God Doom formu var kapağında. Dolayısıyla Doctor Doom'a dair bir haber olarak da bu yorumlanabilir. Bir detayda beyaz ceketli Wolverine'i görecek olmamız heyecan verici. Wolverine'in belli ki varyantını da göreceğiz. O Madripoor'daki o hali güzel hikayenin güzel bir parçası. Dolayısıyla yine kafa yorularak, çizgi roman sevenler de düşünülerek yazılmış bir hikaye geliyor gibi hissettirdi bana bu sahne. Gelelim gündemin diğer haberlerine. Sıkıcı Sam Wilson Kaptan Amerika'nın sıkıcı olacak filmine dair bir haberimiz var. Setten bir fotoğraf düşmüş. Bir set çalışanı kuvvetle muhtemel bir ceket giymiş. Ceketin bir noktasında bir arma var. Armada da Kaptan Amerika'nın kalkanını kırmızı bir el kavruyor. General Ross da filmde olduğu için belli ki Red Hulk'u göreceğiz. En azından filmde ufak da olsa heyecan verici bir şey olacağına dair bir ipucu. Red Hulk güzeldir, iyidir, candır. Fantastic Dörtlü'nün castingi artık tamamen 4 kişi birden açıklandı. Zaten Pedro Pascal geçen hafta zorla da olsa açıklanmıştı. Artık saldı filmi çekecek olanlar. Hepsini açıkladılar. Güzel bir görselle tanıtıldı casting. Görselde bir detay, acaba 1960'larda geçen hikayelerden mi yorumlanacak film dedirtti. Çünkü genel olarak tasarım, kıyafetleri, okuduğu dergi Thing'in, robotun tasarımı hep 1960'lı yıllara dokunan tasarımlar. Dolayısıyla 1960'larda geçen hikayelerden biri işlenebilir deniyor. En azından birkaçı da olabilir ama o tarihlerdeki hikayeler olacak deniyor. Eğer öyleyse Doctor Doom mutlaka olacaktır. Çünkü o dönemde sürekli ya karşı karşıya ya dip dibelerdi. Doctor Doom için de Javier Bardem ciddi ciddi konuşuluyor. Bir ara Henry Cavill dedi ama Henry Cavill artık olmayacağı belli. Captain Britain için artık ciddi ciddi Henry Cavill konuşuluyor. Ama Javier Bardem Doctor Doom ismi için konuşulmaya başlamış. Fantastic Dörtlü filmi 2025'te. Madame Web'in filmi geldi. IMDb puanı 3.8. Herhalde daha fazla bir şey demeye gerek yok. Filme dair bir yorum yapmaya gerek yok. Fragmanı izlerken bundan cacık olmaz demiştik. Olmamış. Ama işte içinde örümcek var, sırf o yüzden belki izlenirim dedik ama orada tutturamamışız. Kimse izlemiyormuş filmi. Hala çeşitli içerikler üretiliyor filme dair. İşte şöyle detaylar var. İşte bu Örümcek Adam filmlerinin crossover olacak. İşte bu bir Spider-Verse'un başlangıç noktası falan. Zorlamayın. Olmuyor. Bu filmler olmayacak. Salın. Bir tane yazı gördüm. Bu filmi izlemeden önce bilmeniz gerekenler diye içerik oluşturmuşlar. Ben size bu filmi izlemeden önce bilmeniz gerekenleri söyleyeyim. İzlemeyin. MCU gündemini kapatırken Deadpool fragmanı keyiflendirdi, heyecanlandırdı ama beni ayrıca çok heyecanlandıran, hatta daha fazla heyecanlandıran bir fragman daha geldi. X-Men 97'nin devam animasyonu Disney Plus'a Mart'ın 20'sinde geliyor. Bu benim için çok harika bir haber oldu. Ben çok severim o seriyi. Eminim jenerasyon fark etmeksizin kaliteli içeriği herkes izliyordur. Özellikle kaldığı yerden devam ediyor olması çok güzel. Yani bugün onlar herhalde 480p çözünürlükte falan yayınlanıyordur, bilmiyorum ama düşük çözünürlükte. Ona rağmen hala izleniyor. İçerik kaliteli olunca jenerasyon fark etmeksizin ilgi görüyor. Bu dizide, bu animasyonda aynı ilgiyi görecektir. Çok heyecanlandım. To Me My X-Men deyince Cyclops. Geldik çizgi romanlara. Marvel Comics'te bir Jonathan Hickman Doom hikayesi geliyor. Jonathan Hickman daha önce bu Secret Wars'tan hemen önce bir Doom hikayesi yazmıştı. Time Runs Out'la. One shot olacak. O açıdan güzel ve Doctor Doom'un yanında farklı bir ekip arkadaşı olacak. Reed Richards ve Susan Storm'un kızı Valeria Richards olacak. Düşmanı da Galactus olacakmış. Tam bir Doom hikayesi geliyor olabilir. Greg Capullo Marvel Comics için çiziyor olabilir. Önce bir Colossus çizimi paylaştı Instagram hesabında. X-Men'in yeni bir dönemi yaklaşıyor şimdi. Greg Capullo acaba orada mı çalışacak dedik. Fakat ardından klasik dönem Captain America çizdi. Howling Commandos çizdi, Nick Fury çizdi. Greg Capullo ne çizecek demeye başladık. Artık merak ediyoruz, bekliyoruz. Marvel Comics'te çalışacak gibi görünüyor ama hangi seride çalışacak o henüz belli değil. Güzel çizimleri Marvel Comics'te görmek heyecan verici olur. Bir sürede gündem içeriklerinde Bloodhunt serisinden bahsediyorum. Bloodhunt büyük olayı aslında. Marvel Comics'e geliyor. 616'yı vampirler basacak. Vampir istilası geliyor. Vampir olacak karakterlerden biri açıklandı. Black Panther vampire dönecekmiş ve Büyük liderinin emriyle Wakanda'da kadim bir gerçeği incelemeye başlayacakmış. Büyük lideri kim olabilir? Tabii ki Dracula olacaktır. 29 Mayıs'ta bu yayınlanacak. Ayrıca yine 29 Mayıs'ta Midnight Suns ekibi geri geliyor. Onun serisi başlayacak Bloodhunt'la ilgili olarak. Fakat bunlardan önce 5 Mayıs'ta bir ekip daha oluşuyor. Hatta iki ekip oluşuyor. Birincisi Blood Hunters, kan avcıları diye bir ekip oluşacak. Orada Hawkeye var. Cloak and Dagger'ın Dagger'ı var ve bunların yanında da Man-Wolf olacak. Orada 3 kişilik bir ekip var. Ayrıca Dracula'nın kendi serisi olacak. Yine Bloodhunt arkında, Bloodhunt hikayesinde. Orada da Blade ile Dracula'nın kızı ekip olacaklar ve vampirlere karşı mücadele edecekler. Bunlar 5 Mayıs'ta. Yazar Jed MacKay çok iyi işler yapıyor gerçekten. Ben en azından seviyorum işlerini. Avengers'ta da fena gitmiyor. Garip şeyler oluyor Avengers'ta. Önce Kang, sonra Nightmare yaklaşan bir felaketi süper kahramanlara, Avengers'a haber verdi. Avengers'ta küslük olmaz dedi ve Villain'larla ekip oldular. Yaklaşan felaketi kim olduğunu bilmiyoruz. Fakat Villain'larla Avengers'ın bir araya gelmesi gerektiği kadar güçlü bir kötülük olduğunu anlıyoruz. Avengers sanırım 10. sayı çıktı. Takip etmenizi öneririm. Marvel Comics ve DC Comics'in crossover'ları var. Malum 90'larda çok da seviliyor. 6 Ağustos'ta iki firma anlaştı. Yenileri değil, heyecanlanmayın. Eskileri yüksek çözünürlük olarak omnibus şeklinde basıyorlar. Yenine dair bir haberimiz yok. Basılmayacak olan JLA Avengers omnibusu, ona dair haber yok. Fakat Amalgam Evreni ve DC vs Marvel Comics basılacak. İlgililere duyurulur. Carnage, Meridius Venom isimli kozmik güçleri olan bir Venom'u öldürdü ve tanrı güçlerine kavuştu. Şimdi Marvel Comics düşünsün. Hellverine serisi geri geliyor. Hellverine kim merak edenler varsa, bilmeyenler varsa kısaca anlatayım. Wolverine'den nefret eden sade bir vatandaş bir iblisle anlaştı. Onun verdiği güçle Wolverine'in vücudunu ele geçirdi ve böyle Ghost Rider Wolverine karışımı bir şeye döndü. O ismi de Hellverine koydu. O dönemde de Logan cehenneme gitmişti. Bu karakter geri dönüyor. Kendi serisi olacak ve üstelik tek Hellverine değil, hikayede bir sürü Hellverine'ler olacakmış. Hikayeye dair detaylar bu kadar. İlgilenenler 29 Mayıs'ı beklemek zorunda. Gelelim DC Comics'e. DCU'da ilk haberimiz bir yönetmen haberi. Darren Aronofsky Plastic Man filminin yönetmeni olmak için DCU ile görüşüyor diye bir haber çıktı. Yalnız bunu paylaşan sosyal medya hesabı çok teyit edilen haberleri paylaşmıyor. Daha çok sızıntı, dedikodu, kulis haberleri gibi haberler paylaşıyor. Ayrıca ben Darren Aronofsky'nin bir çizgi roman filmi çekeceğini düşünmüyorum. Tabii ki iş paraya bakar ama Plastic Man'i hiç çekmemesi lazım. Zaten DC okuyucuları, DCU sevenler de o yönde isyan etmişler. Aronofsky çok karanlık, depresif filmler çekiyor. Plastic Man de tabiatı gereği eğlence, komedi vermesi lazım bize biraz. Dolayısıyla Aronofsky oraya gitmez. Bence hiç çizgi roman filmi çekmez de çekerse eğer Justice League Dark çekebilir. Çok güzel. Constantine çok güzel çekebilir. Swamp Thing çok güzel çekebilir. Belki Brave and the Bold böyle Gotham karanlık haliyle çok güzel çekebilir. Bakalım anlaşacaklar mı? Sonuçlanacağını zannetmiyorum. San Diego'da yapılan Comic Con organizasyonu özellikle DC Haberleri açısından çok aktif geçen bir Comic Con. Bu organizasyonda Matt Reeves ile James Gunn birlikte bir panele katılacaklarına dair bir söylenti çıktı. Hemen sosyal medya üzerinden James Gunn'a sordular. James Gunn da anında bunun yalan olduğunu, böyle bir panel olmadığını söyledi. James Gunn için sosyal medyayı fazla kullanıyor, biraz işine baksın, fazla çenesi düştü gibi eleştiriler var. Bazen abartıyor hakikaten ama bu noktalarda kendisi takdir etmek lazım. Fasafiso olduğuna da mesela Batman castingini de anında kestirip atmıştı. Fasafiso oldu, palavra oldu, aşikar şeyleri hemen sosyal medya üzerinden netleştiriyor. Bu da bilgi kirliliğini ortadan kaldırıyor. O anlamda DCU'yu iyi yönetiyor diyebilirim, takdir ediyorum. Bir de James Gunn DCU hayranlarına sormuş sosyal medya üzerinden. Dave Bautista DCU'ya gelirse ne oynasın sizce diye. Çoğunluk Mongul ve Darkseid demiş. Bir düşündüm, hakikaten 10 numara olur. Çok güzel oynar. Ben hala Bane oynamasından yanayım. Bence Bane'e çok daha iyi gider. Ama Mongul için de iyi bir seçim olabilir. Frank Grillo ile ilgili bir haberimiz var. Onu MCU'dan tanıyoruz. Crossbones'u oynamıştı. Şimdi Creature Commandos'da ekip lideri Rick Flag Senior'ı seslendirecek. Demiş ki Crossbones karakteri tam olarak karakter gelişimini yansıtamadı. MCU bunu tam veremedi demiş ve DCU'da daha iyi şeyler yapabileceğine inandığını söylemiş. Şimdi Grillo, o zaman sen bir sinema oyuncususun, alırsın senaryoyu bakarsın. Herhalde biraz orta vasat bir oyuncuysan senaryodan anlarsın karakter gelişiminin olmadığını. Filmi oynayıp MCU'dan parayı alıp sonra rakibe geçip MCU'da zaten öyleydi falan bok atmak profesyonelce olmamış. Ayrıca kendisine sormuşlar Creature Commandos'un rate'i ne olacak diye, hangi yaş grubuna hitap edecek diye. Kan, vahşet, küfür, kıyamet demiş. Kesinlikle R olacak. Dolayısıyla o anlamda Creature Commandos havasını, ekosistemin iyi yansıtacak. Korku öğeleri de olacakmış. Olması gereken de o zaten. HBO'da acımaz zaten, abanır. Geldik çizgi romanlara. İlk haberimiz Jason Todd'la ilgili. Jason Todd Joker öldürdükten sonra onu ölümden dönmüştü ve Talia al Ghul'un himayesinde bir süre eğitim almıştı. Bunları biliyoruz ama ölümden nasıl döndüğüne dair bilgiler hep bulutlu, sisliydi böyle. Ne olduğunu tam bilmiyorduk. DC Comics ona netlik getirmiş. Superboy Prime 85 krizinden sonra kapalı kaldığı evrenin duvarını yumrukla kırdığında sadece evrenin duvarını kırmakla kalmamış. Evren demeyelim ona da, bir cep boyut diyelim. Gerçekliği değiştirmiş. O yumruğun etkisi yayılıyor ve DC Comics'te birçok gerçekliğe müdahale etmiş. İlkini bu vesileyle öğrenmiş oluyoruz. Jason Todd'u canlandırmış. Yani aslında o yumruk bir retcon. Yani aslında DC Comics karar vermiş ya biz Jason Todd'u hiç öldürmemeliydik aslında diye. O yumrukla gerçeklik değişmiş oluyor ve Jason Todd mezarından çıkmış oluyor. Böyle de bir etkisi böylelikle teyit edilmiş oldu bu yumruğun. Superboy Prime sen neymişsin arkadaş? Black Canary'nin bilmeyenler için bir kız kardeşi var. Sin Lance ismi. Herhangi bir süper gücü yok. Süper kahraman değil zaten. Orta seviye dövüş biliyor. Bu kadar. Fakat artık bir tanrıça oldu. Bir anda oldu her şey. Onu bir tanrıça ele geçirdi aslında. Kötü niyetli bir tanrıça ele geçirdi ve ölecekti. Tanrıça da onun bedeniyle dünyaya intikam tanrıçası, dünyaya nefret kusacaktı. Fakat Wonder Woman araya girdi ve Magera isimli bu tanrıçayı sadece Sin Lance izin verdiği zaman meydana çıkması Konusunda ikna etti. Dolayısıyla aslında birazcık Eddie Brock ve simbiyot ilişkisi haline geldi. Güçlü bir karakter oldu Sinlance. Black Canary'nin kardeşi sıradan bir insanken birdenbire düşük seviye bir tanrıça kıvamına geldi. Birds of Prey okumanızı her hafta tavsiye ediyorum. Bu hafta da yine tavsiye ediyorum bu vesileyle. Nisan 2024 itibarıyla DC Comics Lobo hikayelerine ağırlık verecek. Birincisi Nisan'da çıkıyor. Superman'le ekip olacaklar ve Brainiac'la mücadele edecekler. Brainiac'ın bir Lobo ordusu olacakmış. O hikaye var. Yazında Guy Gardner'la bir araya gelecek. Esas onu bekliyorum ben. Çünkü iki tane patavatsız laçka tip müthiş bir ekip olur. Gerçekten eğlenceli bir çizgi roman olabilir. Bu şunu da gösteriyor. Lobo'yu DCU'da göreceğiz. Yani normalde bu hep böyle oluyor. Eğer bir çizgi roman firması fazla kullanmadığı bir karaktere birdenbire seriler üretmeye başlarsa anlıyoruz ki onu sinemada, dizide bir yerde göreceğiz. Bu haftaki ikinci Red Hood hikayemiz The Hill isimli bir serisi başladı Red Hood'un. Red Hood Joker savaşı sonrası Gotham'ı terk etmişti. Çok fazla meydanda görünmüyordu. Biraz bunalımdaydı. Hep bunalımda zaten Jason Todd. Fakat Gotham'a geri döndü. The Hill mahallesine geri döndü. Kendi mahallesi ve felaket bir suç oranı olan bir mahalle. Burayı düzeltecek gibi görünüyor. Yakın zamanda DC Comics evrenine giren Strike isimli kadın bir süper güçle birlikte ekipler. The Hill henüz daha birinci sayısı çıktı. Red Hood sevenlere daha birikmeden başlamalarını öneririm. Tam bir sokak seviyesi macerası. Bir Black Label yani Elseworld hikayesi olan Gargoyle of Gotham'ın 3. sayısı çıkacak. Burada yeni bir villain tanıtacak. Ana evrene gelir mi gelmez mi onu zamanla göreceğiz ama gerçekten ürkütücü bir tasarımı var. Böyle rahatsız edici bir tasarımı var. Bir küçük kız çocuğu bu. Kuvvetle muhtemel Joker'in kızı olabilir. Tasarımından dolayı öyle düşünüyoruz. DC Comics yine kendine yakışır bir villain üretmiş. Cassandra Cain'in yeni kıyafetiyle tanıştık. Batman 143'te bakalım. Bence bu kıyafet daha iyi. Çok fazla ninja gibi kapalı dolaşıyordu. Daha karizmatik bir kıyafet olmuş. Buna devam etsin. 21 Mayıs'ta yeni bir Nightwing hikayesi geliyor. 5 fasikül sürecek. Grayson'ın düşüşü. Gerçekten düşecekmiş. Zıplama ve çeviklik hareketlerini, yeteneklerini kaybedecekmiş. Arada sırada doğru süper kahramanlar güçlerini kaybeder. Böyle bir arayış içine girerler. Sıra Nightwing'de belli ki. Dolayısıyla Nightwing Grayson sevenler hazır olsun. Grayson Grayson'lıktan çıkacak Mayıs 21'de. 5-11 Şubat arasındaki çizgi roman satışlarına bakalım. Her zaman söylüyorum, bunlar fasiküller, ciltler değil. Batman ve Örümcek Adam çıktığı zaman hep konuşuyoruz burada. Domine eder fakat bu sefer biraz suyunu çıkarmış gerçekten. Ekranın sağ tarafında gördüğünüz puanlamalar buna dair haber veriyor bize. Birinci olan her zaman 100 puan alır. 2'den 10'a kadar da o 100 puana göre satış rakamlarının yakınlığı puanlanır. Burada normalde ikincisi 80-90 aralığında olur. Yani bu 60'larda gerçekten Batman 142 çok ilgi görmüş. Tabi Joker'in orijini çok etki yapmış burada. Fakat tabi Marvel 10'da 8'de domine etmiş listeyi. Bir tane arada Thundercats var. Thundercats'in kendi kitlesi var.
Ben çok okumuyorum ama her ilk sayı çıktığında mutlaka listeye dahil oluyor. Dolayısıyla Thundercats o anlamda bir kendine kitle edilmiş bir ekip, bir çizgi roman diyebiliriz. İki tane çizgi roman önerim olacak bu hafta. Bir tane Marvel Comics, bir tane DC Comics. Marvel Comics'te bir X-Men hikayesi. God Loves, Man Kills. Tanrı sever, insan öldürür. Birçok açıdan ilkleri barındıran bir klasik bu. 1982 yılında yayınlanmış bir kere Claremont hikayesi, o anlamda X-Men'i, Marvel'ı yükselişe geçiren yazar, o anlamda okunmalı. Ayrıca Stryker'ı, William Stryker'ı ve Purefires ekibini ilk kez bu macerada görüyoruz. Ayrıca bu hikayeye ilk X-Men grafik romanı, yani bir tam macera şeklinde yayınlanmış ilk hikaye ve bir klasiktir, külttür. X-Men seviyorsanız bu hikayeyi mutlaka okuyun. İkinci önerim DC Comics'te bir Batman hikayesi, City of Madness. Bu hikayede Gotham'ın altında başka bir Gotham var. Gotham'dan daha kötü bir Gotham, daha karanlık bir Gotham. Öyle ki Baykuşlar Divanı zamanında burayla olan bağlantıyı kesmiş, kapılarını kilitlemiş buranın. Fakat kapılar bir şekilde açılıyor. Ne kadar pislik, garabet varsa daha da Gotham'ı berbat etmek üzere bildiğimiz Gotham'a hücum ediyorlar ve Batman tabii ki burayla mücadele edecek. Farklı olan şey birincisi çizimleri, daha Avrupa'yı tarzda bir çizimleri var. O açıdan tavsiye ediyorum. Ayrıca Batman bu hikayede Baykuşlar Divanı ekip oluyor kötülüğü durdurmak için. O açıdan da baş düşmanıyla bir araya gelmesi açısından da farklı bir hikaye. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.